Zakir abi, bu herifleri hala bekleyecek miyiz?
Hı.
Bak bu Mahir'in ne sözüne ne özüne güvenilir. Zaman ayırdık gelin dedik. Nerede bunlar abi? Nerede?
Ya Osman dur. Dur gelecek. Gelecek. Bırak da tıpış tıpış kendi ayağına gelsin ya. Kim kral, kim soytarı? Bir anlasın bakalım.
Ha geldiler galiba.
Efendim geldiler.
Ha, al bakalım içeri.
Geçmiş olsun Osman.
Geçmedi Abuzer. Beni vuran o cibiliyetsiz karşıma gelecek, gözümün içine bakacak, cezası kesilecek. O zaman geçecek. Anladın?
Bugüne kadar ne istediniz de yapmadık ki. Ama çok şükür aynı masada buluşabildik. Keşke gönül isterdi ki daha böyle güzel günlerde buluşmak. Affedersiniz. Mukadderat. Ee, ben böyle geçeyim baba, siz böyle.
Abuzer! Bak bir insanın ömründe israf etmeyeceği bir şey vardır, o da zaman. Benim zamanım kıymetli. Size ayırdığım zaman bitti.
Ee, o zaman daha fazla vaktinizi almayalım. Ben Altınordu hükümdarlığını kabul ediyorum. Yaptığım hatalardan dolayı da özür diliyorum. Bazıları da istemeden oldu. Ama bilin ki size sıkılan kurşunla benim hiçbir alakam yok. Ve sizden özür dilediğim gibi ve söz veriyorum, size kim kurşun sıktıysa kulağından tutup getireceğim. Beni tanımıyorsunuz <laughs> ama tanırsanız, tanıştıkça da benim böyle bir insan olmadığımı anlarsınız.
İhsan, Ömer. Yol göster.
Hadi oğlum, beylere refakat edin.
Zamanı gelince o öptüğün eli kıracağım.
Osman bu, bu Mahir'in bu olayla bir parmağı olmadığından eminim. Bundan sonra da başka bir hata yapmaya cesaret edemez.
Peki Zakir abi. Beni öldürmeye kalkışan Mahir değil diyorsun. Öyle mi? Kim?
Bulacağız Osman. Bulacağız. Ben emniyetle ilişkideyim. Yani ellerinde terk edilmiş bir araç varmış. Bütün bu kameraları falan da hep kontrol ediyorlar. Ben de soruşturuyorum, araştırıyorum. Bulacağız be Osman. Tamam, bulacağız.